Herkese merhabalar, sevgiler, selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte 5-11 Ağustos haftasını değerlendireceğiz. Göksel etkiler burcumuzu nasıl etkileyecek? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir önceki hafta ve özellikle de son günü gerçekleşen yeni ayın etkisi bu haftada kendisini gösterecektir. Aslan burcunda gerçekleşmişti ve Merkür duraklamadayken gerçekleşmişti. Aslan aslında burada önderleri, liderleri, lider duygularını, benim sözüm geçmeli, benim fikirlerim kabul edilmeli gibi etkileri getirecektir. Merkür duraklamadayken Merkür de zihnimizi, fikirlerimizi, aklımızı, düşüncelerimizi, iletişimi, iletişimle ilgili konuları ifade eder. Burada duraklamadayken iletişim kopuklukları, dijital platformdaki kopukluklar, yanlış iletişim, birbirini anlamadan hareket etmek, liderlik için, öncülük için birbirini hiç düşünmeden hareket etme gibi etkileri de getirmeyi bu haftada sürdürecektir. Evet, 5-11 Ağustos haftasına baktığımızda da bu hafta Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak. Merkür de artık resmen retrosuna başlayacak. Aynı zamanda Venüs Plüto ile olumsuz, zorlayıcı açılarını görüyoruz. Aynı zamanda Ay Satürn ile karşıt açıda olacak. Güneş Jüpiter ile sekstil açıda olacak. Merkür Venüs ile kavuşum etkilerinde olacak 3 derecedeyken. Tabii ki bunlara Güneş de Satürn ile 150'lik açıda olacak. Bu açılar aslında bazı Plüton yıkımları, değişim dönüşümü, yeniden yapılanmayı ifade eder. Venüs de burada iyicil etkilerdedir ama 150'lik açılar bunu zorlaştıracak etkilerde getirebilir. Bunlar bireysel anlamda ve burcumuza nasıl etkiler getirecek, burcumuz nasıl etkiler alacak? Burada Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi bireysel anlamda size ne katacak ya da Merkür Retrosu nasıl etkiler getirecek dilerseniz bunların detaylarına geçelim.
5 Ağustos'ta Venüs Başak Burcu'na geçiş yapacak. Yani siz sevgili Akrep Burçları için 10. ev alanlarınıza bu sefer de Venüs yerleşmiş olacak. Venüs iyicil etkiler, kazancı, güzelliği, etkileri getirir. Yani kazanma etkilerini, iyileştirici etkileri, benefik bir gezegendir Venüs. Burada mutluluğu, huzuru, keyfi, durumlarını daha çok aktif kılacaktır. 10. evde olması da toplum önündeki duruşumuzda, İş hayatında eğer çalışıyorsak mesleki hayatta başarı getirir, kazanç getirir, işte patronlukla ve yönetimle ilgili güzel enerjiler getirir, yücelme etkisindedir. Babalık, otorite, söz sahibi olmak, bir yerde terfi almak, üste çıkmak, yönetici olmak, amir olmak, şef olmak gibi etkiler getirebilir ya da popüler olmak, sevilmek, tanınmak, bu tür etkiler daha yoğunlaşacaktır. Gelecek hedefleri ya da belki de iş planları kuruyorsunuz, yeni bir organizasyon içindesiniz, yönetimi ele almak istiyorsunuz. İşte buralarda çok güçlü enerjiler, etkiler getirecektir. Ya da patronlar, amirlerle, yöneticilerle ilgili bir sıkıntınız varsa iyicil etkiler, daha olumlu etkiler, barışçıl etkiler getirecektir. Organize olmak, inatla, sabırla üstesinden gelmek, disiplinle çalışmak ve kazanmak adına güçlü enerjiler barındırıyor bu Venüs'ün Başak Burcu'na geçişi. Sadece belli bir sistem dahilinde, düzen dahilinde işlerinizi yapın ve başarıyı kazanın diyor aslında. Yine anne baba olmak, otorite olmak, bir evladın başında olmak, bir yerin başında olmak, söz geçirmek, saygınlığını kazanmak gibi güçlü etkiler getirecektir.
8 Ağustos'ta da Merkür Retrosu'na başlayacak. Merkür Retrolarında her zaman bahsediyoruz zaten. Yeni oluşumlar, yeni imzalar, yeni girişimler için çok uygun zamanlar değil. Merkür zihnimizi, fikirlerimizi, düşüncelerimizi anlatan bir gezegendir ve geri giderken, yani retro döneminde, ki bir gezegen aslında geri gitmez. Biz dünyadan baktığımızda hız farklarıyla o dönem içerisinde geri gidiyor gibi görürüz. Burada zihnin, fikirlerin de yavaşlaması, bulanması şeklinde etki getirebileceğini düşünerek çok fazla yeni atılımlar için, yeni fikirler için çok uygun zamanlar olmayacağını düşünüyoruz. Çünkü retro bitiminde ben o şekilde düşünmemiştim ya da yanlış görmüşüm, düşünmüşüm, karar almışım deyip pişmanlıklar yaşanabilir. O yüzden retro bitimlerini beklemek daha doğru olacaktır. Yine aynı şekilde retrolarda eski sevgililer, eşler gelebilir, eski konular, yine gündemler oluşabilir. Tabii ki retro bitimini karar vermek açısından barışmak veya tekrar bir araya gelmek konusunda tabii ki bir fırsat verilecek, imkan verilecek ama retro bitiminde tekrar bir gözden geçirmeyi tavsiye hep ediyoruz. Aynı zamanda yine teknolojik cihazlarda arızalar çıkabilir. Televizyonlar, telefonlarda, araçlarınızda aksaklıklar, yok yere problemler de bu dönem içerisinde çıkabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor.
Merkür Retrosu'nun etkilerini siz sevgili Akrep Burçları daha çok 11. ev alanlarında hissedeceksiniz. 11. ev dediğimiz alanlar, konular daha çok sosyal çevreniz, arkadaşlarınız, dostluklarınız veya sosyal gruplarla ilgili durumlar, sosyalleşme ile ilgili konular,
Ekip arkadaşlarınız, iş yerinde çalıştığınız arkadaşlarınız ya da dernek, kulüp, üyeliklerle ilgili konular, iş hayatınızdan kazandığınız gelirleriniz ve bunu yatırıma dönüştürmeyle ilgili konuları, kariyer gelirlerinizi ifade eder. Diğer yandan hayat planları, hayaller, umutlarla ilgili reformlar, yenilikler, yenilikçi fikirlerin olduğu konulardır 11. ev. İşte buralarda Merkür Retrosu aksaklıklara, bazı konularda eğer atılması gereken imzalar varsa, yenilikçi planlarınız, bir yatırımınız, herhangi bir konuda bir ilerleme beklentiniz varsa belki bir duraklama, belki bir aksaklık getirebilir. Kariyer gelirlerini de beklediğinizi bulamayabilirsiniz bu dönem içerisinde. Fikir olarak, düşünce olarak aksaklıklar çıkabilir. Resmi olarak imzalarda hatalar yapılabilir. Sosyal arkadaşlıklar dedik, birbirini görememe, arkadaşlardan ya da sosyal gruplarımızdan uzak kalma durumları söz konusu olabilir ya da fikir ayrılıkları olabilir bu dönemde. Gruplar arası işte gruba girememek ya da o grubun içerisinde kendi fikrimizi ifade edememek ya da diyalog eksiklikleri gibi durumlar oluşabilir. Ya da tabii ki bu 11. ev sosyalleşme. Biraz daha eve kapanabiliriz, evde durabiliriz bu aralar ya da durmak isteyebiliriz. Koşullarımız onu gerektiriyordur. Daha sosyal olamama gibi etkiler de getirebilir. Yani Merkür biraz engelleyici, kısıtlayıcı etkiler getirebilir ya da aksaklıklar getirebilir ama geçici süreç, bunu unutmamalıyız. Bu dönemde fikirsel veya birbirini kıracak arkadaşlıkları, dostluklardan uzak kalmaya çalışmalıyız, dikkatli olmalıyız.
Evet, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma ve bana destek olmak isterseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirim işaretini açmayı unutmayın lütfen. Ayrıca danışmanlık almak ve doğum haritanızın analizini yaptırmak, hayatınız ile ilgili tüm detayları haritanız üzerinden öğrenmek ve doğru bir yol haritasıyla ilerlemek isterseniz bana ekrandaki telefon ile WhatsApp hattımdan veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşıp bilgi alabilir, randevu oluşturabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle kalın, hoşça kalın.